Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün e, bize ulaştırdığınız kaynaklar üzerinden ilerleyeceğiz ve genelde tarihi figürlerin biraz gölgesinde kalmış birine odaklanacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ü yetiştiren zihin, annesi Zübeyde Hanım. Genellikle aklımıza ilk gelen resim nedir? Şey, hani e, geleneklerine bağlı dindar bir anne portresi, değil mi? Ama elimizdeki kaynaklar çok daha fazlasını söylüyor sanki.
Evet, yani karşımızda okur yazar, zeki, hatta iradeli bir Türk kadını profili beliriyor. Bu incelemedeki amacımız da Zübeyde Hanım'ın bu entelektüel yönünü ve bunun genç Mustafa Kemal üzerindeki e, muhtemel etkisini kaynaklardaki ipuçlarıyla biraz daha netleştirmek. Hazırsanız gelin bu ilginç portreyi birlikte e, daha yakından inceleyelim. Burada bence en çarpıcı nokta şu, yani on dokuzuncu yüzyıl sonu Osmanlısını düşünüyoruz. Kadınlar arasında okur-yazarlık oranı gerçekten çok düşük. Fakat Zübeyde Hanım, Selanik gibi hani oldukça kozmopolit, hareketli bir şehirde yaşıyor ve kaynaklarda ailesinin kökenine dair bilgiler var değil mi? Sofuzadeler ya da Feyzullah Azadeler gibi okumaya, bilgiye önem veren bir aileden geliyor olması. Bu durum onun sadece şey, Kur'an okuyabilen değil de okuduğunu anlayan, belki yorumlayan bir birikime sahip olmasını e, açıklayabilir. Bu dönemin koşullarında gerçekten dikkate değer.
Kesinlikle öyle. Ve bu okuryazarlığının en güçlü kanıtlarından biri de sanırım şu Molla Zübeyde lakabı. Kaynaklarınızda geçiyor bu, yani bu sıradan bir hitap değil, değil mi? O dönemde Molla demek e, okuma yazma bilen, bilgili, hani etrafında saygı gören kişilere verilen bir unvan. Kadınlar için çok daha nadir tabii. Bu lakap bile tek başına Zübeyde Hanım'ın entelektüel bir ağırlığı olduğunu, hani bilgisinin fark edildiğini gösteriyor bence. Sadece ev içinde değil yani.
Aynen öyle. İşte bu entelektüel birikim ve o e, karakter gücü diyebileceğimiz şey hepimizin bildiği o meşhur okul seçimi meselesinde de ortaya çıkıyor. Eşi Ali Rıza Efendi daha modern bir okul olan Şemsi Efendi Mektebi'ni istiyor Mustafa için. Zübeyde Hanım ise geleneksel mahalle mektebinde ısrarcı oluyor. Şimdi buna ilk bakışta hani modern eğitime karşı bir duruş gibi bakılabilir belki ama kaynaklara biraz daha dikkatli bakınca durum tam olarak öyle değil gibi.
Nasıl yani? Hani geleneksel okulda ısrar etmesi e, bir tür yeniliğe kapalılık olarak yorumlanamaz mı o dönemin şartlarında?
Tam olarak değil aslında. Kaynaklar bize şöyle bir pencere açıyor. Bu Zübeyde Hanım'ın eğitime karşı olduğu anlamına gelmiyor. Aksine okur-yazar bilinçli bir annenin çocuğunun alacağı eğitimin türü, içeriği hakkında söz sahibi olma isteği.
Onun önceliği belli ki oğlunun ilk eğitiminde manevi değerleri alması, karakterinin sağlam temellerle atılması. Yani eğitimin öneminin farkında ama nasıl bir eğitim olacağı konusunda kendi değerleri var.
Anlıyorum. Yani bir tür bilinçli tercih.
Kesinlikle ve sonunda bulunan orta yol da bunu gösteriyor. Hani önce kısa bir süre mahalle mektebi, sonra Şemsi Efendi Mektebi'ne geçilmesi. Bu onun aile içinde bir etkisi olduğunu, hani uzlaşmacı ama dediğini de yaptıran bir yapısı olduğunu gösteriyor.
Evet, evet. Bu sadece bir okul seçimi değil o zaman, bir annenin vizyonu ve söz hakkı arayışı. Peki bu okur-yazar, bilinçli anneliğin Mustafa Kemal üzerindeki mirası neydi tam olarak? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Birkaç temel noktaya işaret ediliyor aslında. Birincisi çok net, ilk öğretmen rolü. Yani okuma bilen bir anne, Zübeyde Hanım'ın oğluna sadece ilk dini bilgileri, duaları değil, muhtemelen okuma sevgisini, öğrenme merakını da aşılamış olması çok güçlü bir ihtimal. Atatürk'ün o hayat boyu süren okuma tutkusunun ilk tohumları belki de burada atıldı.
Bu çok mantıklı geliyor kulağa. İkinci etki ne olabilir?
İkincisi karakter inşası. Kaynaklar Zübeyde Hanım'ı hep böyle iradeli, sabırlı, güçlü bir kadın olarak anlatıyor. Bu sağlam karakterin okuduğu şeylerden, aldığı manevi terbiyeden beslenmiş olması muhtemel ve bu değerleri, o mücadeleci ruhu oğluna aktarmış olması, Atatürk'ün liderliğindeki o yılmaz iradenin arkasında anneden gelen bu manevi gücün payı olabilir.
Bu çok önemli bir nokta gerçekten. Bir de sanki bir denge unsuru var gibi, değil mi? Hani Zübeyde Hanım geleneksel değerleri, Ali Rıza Efendi daha modern, batıya dönük fikirleri temsil ediyor gibi. Mustafa Kemal de bu iki dünyanın eee, bir sentezi içinde büyüyor. Annesinden aldığı köklü manevi miras, babası ve okullarından aldığı modern vizyon, belki de bu birleşim onu hem kendi toplumunu anlayan hem de geleceğe bakan o eşsiz lider yaptı. Ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Bu sentez onun liderlik kimliğinin temelinde yatıyor adeta. Özetlemek gerekirse, Zübeyde Hanım, tarihin kadınlara biçtiği o klasik sessiz rolden çok daha fazlası. Kaynaklar onu bize sadece bir anne olarak değil, oğlunun potansiyelini gören, eğitimi için mücadele eden, karakterinin temelini atan, okur yazar bilge bir figür olarak sunuyor. Yani Atatürk gibi bir dehanın arkasındaki ilk zeka, ilk öğretmen, ilk ilham kaynağı belki de.
Dolayısıyla Zübeyde Hanım'ı daha iyi anlamak aslında bir ulusun kurucusunu şekillendiren o ilk etkileri, o bilge ve aydınlık zekayı da anlamak demek oluyor. Bu gerçekten ufuk açıcı.
Ve bu derinlemesinin e, sonunda size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım belki de.
Acaba tarihimizde Zübeyde Hanım gibi etkileri, entelektüel katkıları genellikle böyle göz ardı edilmiş, rolleri basma kalıp tanımlara sıkıştırılmış, daha ne kadar ilk öğretmen, ne kadar gizli ilham kaynağı kadın vardır? Belki de tarihin sayfaları arasında keşfedilmeyi bekleyen daha çok hikaye var, kim bilir?